يا أمتي فاستبشري مهما تكاثرت الجراح، والله مولانا ولا مولى لهم ولنا الفلاح، مولى لهم ولنا الفلاح.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme erinal hakka hakka verzukna ittiba'ahu ve erinal batıla batıla verzukna içtinabehu. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Hoş geldiniz. Tefsir derslerine devam ediyoruz. Bakara suresinin otuz altıncı ayet-i kerimesine kadar okumuştuk. Allah'ın izniyle, Allah'ın lütfuyla buradan devam edeceğiz. Gördüğümüz bölüm Hazreti Adem'in yaratılışıyla ilgili, yeryüzüne halife olarak indirilişiyle ilgili bölümdü Bakara suresinde. Yüce Rabbimiz burada Hazreti Adem'in yaratılması, meleklere secdenin emredilmesi, meleklerin secde etmesi, şeytanın secdeden kaçınması, kafir olması ve devamında Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın e, yeryüzüne indirilmesi hikayesi anlatılıyor. Daha önceki derslerimizde de ifade ettik. Konunun bütünü burada zikredilmiyor. Burada Bakara suresinin üslubu gereğince, Bakara suresinin vereceği mesaj gereğince ihtiyaç kadarı zikredilmiş. Başka detaylar başka surelerde, Araf suresinde, Taha suresinde, başka surelerde farklı şekillerde ifade edilmiştir. Bu bölümde, bugün okuyacağımız derste Yüce Rabbimiz Hazreti Adem'in tövbesinden bahsedecek. Hatırlayın, önceki ayet-i kerimede فَاَزَلَّهُمَ الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَ فِيهِ. Şeytan Adem ile Havva'nın her ikisinin ayaklarını kaydırdı ve bulundukları yerden kendilerini çıkardı. وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ. Biz de dedik ki bazınız bazınıza düşman olarak inin. وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌ وَمَتَاعٌ اِلَى حِينٍ. Size yeryüzünde bir istikrar yeri ve bir geçimlik yeri vardır. Belli bir süreye kadar. Yüce Rabbimiz Bu ayet-i kerimesinde Adem ile Havva ve şeytanın birbirlerine düşman olarak yeryüzüne indirildiğini ifade etti. Yani bizim şeytanla kavgamız ta o gün başladı. Şeytanla mücadelemiz, şeytanla düşmanlığımız ta o gün başladı. Şeytanın dostlarıyla, şeytanın e, yavrularıyla, uşaklarıyla, şeytanın oyuncak edindiği insanlarla bizim mücadelemiz ta o günden başladı. Şeytan Adem'e secde etmesi gerekiyordu. Allah-u Teala'nın emriydi bu. Ve Allah'ın emri mutlaka yerine getirilmesi gerekiyordu. Çünkü bizi yaratandır. Bizim sahibimizdir, bizim melikimizdir, bizim ilahımızdır, Rabbimizdir. Ne söylerse mutlaka yerine getirmemiz gerekir. Fakat şeytan bunu yapmadı. Şeytan kibire kapıldı. Şeytan kendini büyük gördü. Beni ateşten, onu çamurdan yarattın. Ben ona nasıl secde ederim gibi. Bu vesileyle şeytan diretti, secde etmedi. Müstekbirlerden oldu, kafirlerden oldu. Fetelakka Ademu min rabbihi kelimatin. Ve Adem ise Rabbinden bazı kelimeler aldı. Şeytanın zıttı olarak. Şeytan tövbe etmedi, tövbeye yanaşmadı. Burada karşımıza iki tane tavır çıkıyor. Biri şeytani tavır, birisi Ademi tavır. Birisi şeytani tavır, birisi nebevi tavır. Bu iki tavırdan bir tanesini şeytan zaten göstereceğini gösterdi. Kafirlerden oldu. Allah'ın hükümlerine karşı, Allah'ın emirlerine karşı, Allah'ın yasalarına karşı, Allah'ın kitaplarına ve peygamberlerine karşı şeytani tavrı takınan kim olursa şeytanın yolundan gitmiştir o. Yani Allah'ın emirlerine karşı kibirlenen, tabi olmaktan direten, kendini büyük gören, başkalarını Allah'ın emrinden büyük gören, bu çağda bu emir olur mu? Bu çağda bu yasa olur mu? Bu çağda bu hüküm olur mu? Bu çağda bu ayetler uygulanabilir mi? Allah'ın şeriatı eskide kaldı, bugün bu uygulanamaz gibi onun yerine başka şeyleri daha üstün tutan kim varsa şeytani tavır içerisindedir. Şeytani yoldadır, şeytani düzendedir. Şeytani mantıkla meseleye bakmıştır. Allah'a karşı kibir asla insana yakışan bir şey değildir. Şeytani bir tavırdır o. Bunun yerine Adem gibi olmak lazım. İnsan hata işler. İnsan hata işler, bu normal. Hatta kutsi bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimizden bildiriyor. Kutsi hadisler biliyorsunuz manası Allah tarafından verilen ama sözleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından dizilen hadislere kutsi hadis diyoruz. O hadislerden bir tanesinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize diyor ki, şayet siz günah işlemeyen bir topluluk olsaydınız Ben sizi helak eder. Yani Allah Teala diyor, ben sizi helak eder. Yerinize günah işleyip ardından tövbe eden varlıklar yaratırdım. Tövbenin önemine işaret ediyor. İnsanın günah işleyebileceği, insan için bunun bir yerde normal olduğu istenmemekle birlikte ama tövbenin günahı temizlediğini, tövbenin önemli olduğunu, her günahtan sonra umudu kesmeden Rabbimize dönmemiz gerektiğini bize haber veriyor. Adem de hata işledi. O da bir insan. O da bir insan. Unuttu. Biz onda azim bulmadık diyor ayet-i kerimesinde. Adem'den söz aldık ve biz onda o söz konusunda azim görmedik buyuruyor. Adem Aleyhisselam bu hatayı nasıl işledi diye tefsirlerde sorulduğunda o an için unuttu şeklinde bazı açıklamalar yapılıyor. Bazı açıklamalarda yanlış tevil etti. Nasıl yanlış tevil etti? Rabbimiz bu ağaca yaklaşmayacaksın, yaklaşmayacaksınız dediğinde sadece gösterilen ağaç olduğunu zannetti. Aynı ağacın cinsinden başka ağaçlar da vardı. Gitti onlardan yedi. O ağaçtan yemedi de o ağacın aynı cinsinden. Mesela elma ise elma, armutsa armut, diğer ağaçlarından yedi. Yani yanlış bir tevile kapıldı şeklinde de ifadeler ediliyor. Netice itibariyle bir yanlış var ve bu yanlıştan dönmek lazım. Hatayı anladığımız anda Adem Aleyhisselam gibi dönmemiz gerekir ya, Adem Aleyhisselam döndü. Fetelakka Ademu min Rabbi kelimatin. Adem Rabbinden bazı kelimeler aldı. Telakka kelimesi burada önem ifade ediyor. Normalde lakiye fiilinden türemedir bu kelime. Lakiye karşılaşmak. İki tarafın birbirini bulması, iki tarafın bir araya gelmesi manasında bir kelimedir. Ee, iyi içinde olur, kötü içinde olur. Kötü bir karşılaşma olduğunda da, üzücü bir karşılaşma olduğunda da hepsinde lakiye kelimesi kullanılabilir. Ancak telakka şeklinde kalıp değiştirdiğinde bu mutlulukla, huzurla, güvenle, selametle aldı manasına gelir. Kalıp böyle bir anlam yükler. Fetelakka Ademu min Rabbihi kelimatin. Adem Rabbinden bazı kelimeleri aldı. Ama alırken bir güven, bir mutluluk, bir huzur, bir sürurla aldı. Rabbimiz ona merhamet etti, ona bazı kelimeleri verdi. O da kabulle aldı bunu. Yani öyle ya ne olursa olsun aman bu da mı falan mantığıyla değil. Sevinerek, mutluluk içerisinde karşıladı. Neydi bu kelimeler? Bu kelimelerin ne olduğu Bakara suresinde yok.
Araf suresinde Yüce Rabbimiz Adem Aleyhisselam ve Havva Aleyhisselam'ın tövbelerinden bahsediyor. Ancak bu tövbe o tövbe mi? Bu kelimeler o kelimeler mi? Konusu ihtilaflı. Alimlerin ekseriyeti kuvvetli olan görüşe göre İbn Abbas'tan da, Dahak'tan da, Said bin Cübeyr'den de gelen rivayetlere göre evet Araf suresindeki o ayet-i kerimeler. Kâlâ Rabbena zalemna enfusena ve innem tağfir lena ve terhamna lenekûne minel hâsirin. Lenekunenne minel hâsirin. Evet. Meali dediler ki o ikisi, Rabbimiz bizler nefislerimize zulmettik. Şayet sen bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen bizler hüsrana uğrayanlardan oluruz. Alimlerin ekseriyeti Allah'tan aldığı kelimeler bunlardır der. Bu kelimeler içerisinde günahın itirafı var, pişmanlık var, bir daha yapmama iradesi var, hüsrana uğrayanlardan olmama arzu ve isteği var ve Allahu Teala'yı yüceltme var. Dolayısıyla bu kelimeler tövbeye tam mutabık düşen kelimeler. Bu kelimelerle Allah'a tövbe etti ve Allah da tövbesini kabul etti derler. Bunun yerine başka rivayetler de var. Ama hiçbirisi bunun kadar kuvvetli rivayetler değil. Hatta bu meyanda uydurma rivayetler de kitaplarımıza girmiş maalesef. Alimler tabi bunların uydurma olduğunu da beyan etmişler. Hadis olarak girmiş, uydurma olduğunu da beyan etmişler. Tövbe ile ilgili hangi kelimelerle tövbe etti, hangi kelimeleri aldığıyla ilgili bir rivayette de Subhanekallahumma la ilahe illa ente Rabbi inni zalemtu nefsi faghfirli inneke entel gafurur rahim. Allah'ım sen münezzehsin, seni tesbih ederiz, tenzih ederiz, senden başka ilah yok. Rabbim ben nefsime zulmettim, beni bağışla, muhakkak ki sen gafur ve rahim olansın. Bu da güzel bir cümle, güzel bir tövbe cümlesidir. Ama Adem Aleyhisselam bu kelimeleri mi aldı Allah'tan? Bu sahih olarak bize gelmemiş. Ne ayetlerde bir sahihliği söz konusu bunun bize gelişinde, ne hadislerde sahihlik söz konusu ama bazı müfessirler, bazı alimlerden bu rivayeti yapıyorlar. Bununla da tövbe edilse güzeldir. Tövbenin barındıracağı şartlara uygundur. Nitekim Hazreti Musa için Allahu Teala Kasas suresinde Rabbi inni zalemtu nefsi faghfirli fagaferallah. Musa hani bir adama yumruk vurmuştu da o adam ölmüştü ya, Kasas suresinde bu hikaye anlatılırken Hazreti Musa'nın bu kelimelerle Allah'a tövbe ettiği, Rabbim ben nefsime zulmettim, faghfirli beni bağışla dedi. Fegaferallah ve Allah da onu bağışladı. Evet, bu da Hazreti Musa'nın tövbesidir. Kur'an'ın nazmına uygun olan, Kur'an'ın zahirine uygun olan az önce söylediğimiz e, Araf suresindeki ayetlerdir der bazı İslam alimleri. Yine bu konuyla ilgili gelen rivayetlerin bir tanesinde Hazreti Adem soruyor Rabbine, Ya Rab beni sen ellerinle yaratmadın mı? Allahu Teala evet diyor. Ya Rabbi benim ağzıma ruhundan üflemedin mi? Diyor. Allahu Teala cevaben evet diyor. Ya Rab şimdi tövbe etsem, günahlarımdan tövbe etsem beni tekrar döndürür ve tekrar cennete katar mısın diye soruyor. Allahu Teala da evet diyor. Bunun üzerine Hazreti Adem tövbesini yapıyor şeklinde de bir rivayet var. Ama bu rivayetin de e, senetleri zayıftır. Bize ulaşması zayıftır. Dolayısıyla birinci görüşü gölgede bırakacak şekilde değildir. Yine başka özellikle tasavvuf çevresinin çokça dile getirmiş olduğu tasavvufi eserlerde sürekli e, yazılan, çizilen bir ifade var ki Adem Aleyhisselam cennetten çıkarken cennetin sütunları üzerinde La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazısını görür. Bu yazıyı okur ve Ya Rabbi Muhammed'in hatırı için beni bağışla gibi Muhammed'i vesile ederek Allah'a tövbe eder. Hakim, e, hadisçi olan Hakim Müstedrek'inde bu rivayeti zikreder ve sahih olduğunu da söyler. Ancak İslam alimleri İbn Teymiye gibi, İbn Hacer el-Eskalani gibi, İmam Zehebi gibi alimler bunun zayıf bile değil, uydurma bir rivayet olduğunu söylerler. Son dönem hadis e, alimlerinden kabul eden, hadis bilginlerinden kabul edenler Nasruddin Elbani de e, kitabına bunu almış. Bunun uydurma bir rivayet olduğunu zikretmiştir. Allahu Teala'ya başka varlıkları vesile kılarak tövbe etme konusunda tarikatçılar, tasavvufçular bunu çokça gündeme getirirler ama bu uydurma bir rivayettir. Senedindeki bazı ravilerin hadis uydurdukları, Allah Resulü'nün söylemediği sözleri söyleyip insanlara, ravilere nispet ettikleri şeklinde ithamları var. Dolayısıyla bu güvenilmez bir rivayettir. Evet. Netice itibariyle Ademi tavır dedik. Tövbe eden tavırdır. Rabbine dönen tavırdır. Günah ne olursa olsun, hangi hata olursa olsun, kaç sefer işlerse işlesin, kula yakışan samimi bir tövbe ile Allah'a dönmesidir. Tövbe demek zaten kelime itibariyle de rücu' demek. İnabe, iabe demek. Yani geri dönmek. Kişinin hatasından geri dönmesi.
Fetâbe aleyh, Allah-u Teala da onun tövbesini kabul etti. Tövbe iki şekildedir kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde tövbe tabe aleyhi var. Bir de tabe ileyhi şeklinde kullanımı var. İla harfi ceriyle, ala harfi ceriyle kullanımları vardır. Ala harfi ceriyle kullanıldığında genelde Allah için kullanılır. Allah ona tövbe etti, tövbeyi nasip etti gibi. Allah için kullanıldığında Allah ona dönüş yaptı, ona tövbe imkanı verdi, ona bir şans daha verdi, ona merhamet etti, ona lütfetti. O kul da Allah'ın bu dönüşüyle ona tekrar merhamet etmesiyle tövbe edebildi. Allah için kullanıldığında tövbe bu şekildedir. Tabe aleyhi burada ifade edildiği gibi Adem e, Rabbinden kelimeler öğrendi. Fetabe aleyhi ve Allah da ona tövbeyi bu şekilde nasip etti. Yani tövbe bu yönüyle Allah'ın bir lütfudur. Allah'ın kula verdiği bir fırsattır. Allah böyle bir fırsatı vermese kul tövbe etmez, edemez. Buna gücü yetmez. Ya aklına gelmez ya nasuh bir şekilde tövbe etmez, şartlarını yerine getirmez. Bir şekilde kabul olmayan bir hal içerisinde olur. Ama Allah merhamet ettiği zaman, rahmet ettiği zaman kuluna, kuluna tövbeyi nasip eder. Kuldan meydana geldiği zaman da tövbe, günahların farkına vardı. Önce bildi, sonra halini düzeltti. Sonra o yaptığı hatadan vazgeçti, bir daha yapmamak üzere pişmanlığını ifade etti Rabbine. Rabbinden özür diledi, tövbe etti ona. Kuldan olduğunda da böyledir. Allahu Teala fetabe aleyhi, ona tövbeyi nasip etti ve Adem'in de tövbesini kabul etti. Burada fetelakka Ademu, Adem Rabbinden aldı diyor. Havva yok. Neden Havva yok? Halbuki günahı beraber işlemişlerdi. Bununla ilgili farklı görüşler var. Ama Allah-u Alem doğru gibi gelen şey Allah-u Teala'nın Adem Rabbine isyan etti ayet-i kerimesinde de Adem'i tekil olarak kullanmıştı. İsyanda tekil kullanınca burada da tövbede de tekil kullandı. Halbuki Havva da Adem'e tabiydi. Eşi de Adem'e tabiydi. Ee, Havva'nın da tövbesi bu şekilde meydana gelmiş oldu. Havva da tövbe etti. Evet, tövbe ile ilgili kardeşlerim çok detaylı bir şekilde konuşulması gerekir. Çok şekilde, detaylı bir şekilde anlatılması gerekir meseleler vardır.
Evet, bizim için önemli olan bu ayet-i kerimenin kapsamında günahlarımızı mutlaka tövbe ile neticelendirmemiz lazım. Günah işlediysek mutlaka Rabbimize pişmanlığımızı sunmamız lazım. En nedemu tövbetun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem pişmanlık tövbedir diyor. Pişman olacağız, bir daha yapmamak üzere azimli olacağız, kararlı olacağız, bir daha yapmayacağız. Günahlarımızdan Rabbimize yöneleceğiz. Günahlara karşı büyüklük taslayıp Allah'a karşı haşa kendimizi bir şey zannedip tövbeden uzak durmayacağız. Kulluktan, ibadetten uzak durmayacağız. Yine bu ayet-i kerimelere baktığımızda bu ayet-i kerimeleri saptıran, bu ayet-i kerimelerin manasını kaydıran, Allahu Teala'nın söylemediği şeyleri bu ayetleri anlatırken anlatmaya kalkan birçok taife var kardeşlerim. Bunların içerisine geçen derslerimizde değindiğimiz hadis inkarcıları girer. Bunun içerisine bol bol rivayet uydurup Allah'ın söylemediği şeyleri söylemeye çalışan tasavvuf ehli girer, bidatçiler girer. Bu ayetlerin kapsamında Hristiyanlar girer. Hristiyanlara söylenecek çok sözler var. Çünkü onlar da mesela Adem'in günah işlediğini, o günahın insanlar üzerinde kalıcı bir etki yaptığını, Adem'in günahından hepimizin birer pay sahibi olduğunu, Hazreti İsa'nın Allah'ın oğlu olup Allah tarafından insanların günahına karşılık gönderilip işte çarmıha gerildiğini iddia etmişlerdir. Dolayısıyla böyle hikayeler, böyle anlatımlar gerçeğe uygun değildir. Evet, Adem günah işlemişti ama Rabbimiz de tövbesini kabul etti. Dolayısıyla kula sirayeti yoktur. Dolayısıyla tövbe olduğu zaman Allahu Teala yeryüzündeyken de hala canlıyken tövbesini kabul edip o kulu hiç günah işlememiş seviyesine dilerse getirebilir. Adem'i o şekilde getirmiştir. Dolayısıyla Hristiyanların zannettiği gibi günahın sirayeti, ilk günah, asıl günah, temel günah gibi kavramlar yoktur. Adem Aleyhisselam tövbe etmiştir. Fetabe aleyh, Allah-u Teala da onun tövbesini kabul etmiştir. Yine tövbe ile ilgili günümüzde çokça maalesef e, düşülen yanlışların başında özellikle tasavvuf çevresi yine uydurmuşlar. Şeyhe tövbe veriyorlar. Tövbe kime yapılır? Allah'a yapılır. Adem Aleyhisselam kime tövbe etti? Allah'a. Musa Aleyhisselam kime tövbe etti? Allah'a. Nuh Aleyhisselam kime tövbe etti? Allah'a. Muhammed Aleyhisselam kime tövbe etti? Allah'a tövbe etti. Bütün tövbelerinde, bütün istiğfarlarında Allahu Teala'ya yönelme var. Allahu Teala'ya tövbe var.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben günde yetmiş seferden fazla Allah'a tövbe ederim, istiğfar ederim der. Tövbe ve istiğfarın yöneltileceği merci sadece Allah'tır. Peygamber değil, melekler değil, sahabeler değil, mezhep imamları değil, şeyhler değil, evliyalar değil, esfiyalar değil. Kim? Alemlerin Rabbi olan Allah. Çünkü günah Allah'a karşı işlenendir. Allah'a karşı işlendiğinde tövbe de Allah'a karşı yapılmalıdır. Allah'a yapılmalıdır. Birilerine tövbe vermek, tövbeye birilerini aracı kılmak. Hele hele bunu böyle sekiz on tane ipi uzatıp müritler ipinden tutacak, şeyh de tövbelerini alacak. Babaları ölünce yerine geçen üç tane oğlu bildiri yayınlayacaklar. Tövbeler iptal oldu. E yeniden tövbe verin. Subhanallah. Bu Allah'a büyük bir iftiradır. Şeyhlerin tövbe alması Allah'a yapılmış en büyük iftiralardan bir tanesidir. Allahu Teala'ya eş koşmaktır. Çünkü Allahu Teala ayet-i kerimenin devamında Adem Aleyhisselam'ın tövbesini kabul ettiğini söylüyor ya, İnnehu huvet tevvabur rahim. Çünkü o et-tevvab ve er-rahim olandır. İki tane ismi celilini, iki tane ismi şerifini zikretti bize. Birisi Tevvab, birisi Rahim. Tevvab demek tövbeleri çokça kabul eden demek. Allahu Teala başka ayet-i kerimelerde, mesela Tövbe suresinin yüz dördüncü ayet-i kerimesinde de geçer. Allah tövbeleri kabul edendir. Evet, tövbeleri Allah kabul eder. Allah'ın yerine şeyhi koyup tövbeyi ona etmek Tevvab sıfatında Allah'a ortak koşmak manasına da gelir. Dolayısıyla öyle bir tövbe verme şekli ne sahabede var, ne peygamberde var, ne alimlerde var, ne önceki peygamberlerde var, ne Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in şeriatında var. Bu tasavvufçuların uydurduğu, insanları uyuttukları, kandırdıkları, insanları sömürü aracı olarak kullandıkları meselelerin başında geliyor. Bundan uzak durmak lazım. Evet. Allah-u Teala Adem'in tövbesini kabul etti. Çünkü huvet tevvabu, o tövbeleri çokça kabul edendir. Bu ayet-i kerime ve benzeri ayet-i kerimelerden, Allah'ın Tevvab isminden yine geçmişte sapık mezheplerden olan Mutezile mezhebi tövbeyi kabul etmek Allah üzerine vaciptir der. Hayır, Allah üzerine vacip değildir. Allah dilerse kabul eder, dilerse kabul etmez tövbeyi. Allah'ı zorlayacak bir güç yok.
Bu ayet-i kerimenin delaletiyle yine bunu da öğreniyoruz. Er-Rahim sıfatını Allah-u Teala hemen arkasından getiriyor. Tevvaptır, tövbeleri kabul eder. Sanki birbirinin bunlar sebebi gibi, devamı gibi. Allah Adem'in tövbesini kabul etti. Neden? Çünkü et-tevvaptır. Allah tövbeleri çokça kabul eder. Neden? Akla gelebilecek sorulara cevap. Çünkü o Er-Rahim'dir. Kullarına karşı rahmet sahibidir. Hem de geniş ve çok olan bir rahim. Rahim kalıbını Besmele'yi işlerken, Fatiha suresini işlerken hatırlayın. Rahmeti bol olan, müminleri kapsayacak şekilde, Rahman kalıbından farklı olarak müminleri kapsayacak şekilde, bütün müminleri kapsayacak şekilde ahirette rahmeti bol olan Allah manasındadır. Allah-u Teala tevvaptır çünkü o rahimdir. Yani mecburiyetinden değil, Mutezile'nin ifade ettiği gibi rahmetindendir. Allah'ın kula tövbe nasip etmesi, Allah'ın hem tevvap, tövbeleri çokça kabul eden, tövbe eden kullarını seven Allah'ımız olmasından, hem de rahim oluşundandır. Dolayısıyla Mutezile'nin de fikriyatı burada bu ayet-i kerimelerin dizilişine baktığımızda kendiliğinden çürüyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Evet. Burada kalalım inşallah. Haftaya Adem Aleyhisselam'ın anlatıldığı bölümün son iki ayetiyle beraber konuyu bitireceğiz. Bugün anlatırsak uzun olur. Haftaya bitirelim inşallah. Ahiru davana enelhamdülillahi Rabbil Alemin.
يا أمتي فاستبشري مهما تكاثرت الجراح، والله مولانا ولا مولى لهم ولنا الفلاح، مولى لهم ولنا الفلاح.